İkizlerin Lezzet Mutfağı'ndan herkese selamlar. Bugün sizler için çok güzel bir tarif hazırladık. Hem misafirleriniz hem de aileniz için çok lezzetli ve gösterişli bir yemek olan tavuk foşmak tarifimizle huzurlarınızdayız. Videomuzu izlediyseniz beğenip yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Herkese iyi seyirler. Malzemelerimizi sayarak başlayabiliriz. 800 gram tavuk göğüs, 3 adet kabak, 4 adet patlıcan, 8 adet orta boy patates, 340 gram konserve garnitür. Baharatlar: yarım çay bardağı zeytinyağı, beşamel sosumuz için ise 4 yemek kaşığı un, 4 yemek kaşığı tereyağı, 1 litre süt. İlk olarak doğradığımız tavuklarımızı tavamızda suyunu çekene kadar güzelce pişireceğiz. Suyunu çeken tavuklarımıza yarım çay bardağı zeytinyağı ve baharatlarımızı ekleyip biraz daha yağıyla beraber güzelce kavuracağız. Kavurduğumuz tavuğumuzu ocaktan alıp dinlenmeye bırakacağız. Ardından 4 yemek kaşığı tereyağı ve biraz da zeytinyağı ekleyip tereyağı eriyene kadar ocakta ısıtacağız. Ardından unumuzu ekleyip un kokusu çıkana kadar biraz kavuracağız. Çok güzel köpük köpük oldu. Bu aşamada un topaklanmaması için sütümüzü yavaş yavaş kademe kademe ekleyerek karıştıracağız. 1 litre sütü yavaş yavaş ekliyoruz ve karıştıra karıştıra topaklanmasını engelleyerek pişiriyoruz. Evet, beşamel sosumuz çok güzel akışkan bir kıvamda oldu. Ve bir çay kaşığı tuz ve yarım çay kaşığı da karabiber ekliyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Ve ocaktan alıyoruz, dinlenmeye bırakıyoruz.
Tavukları bir tepsiye alıyoruz ve diğer malzemelerimizi de hepsini bir tepside karıştırıyoruz. Kabaklarımızı güzelce kızarttık. Patateslerimizi güzelce kızarttık. Patlıcanlarımızı güzelce kızarttık. Ve konserve olan garnitürümüzü de ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Malzemelerin hepsini karıştırdıktan sonra tepsimize güzelce yayıyoruz. Ardından hazırladığımız beşamel sosumuzu tepsinin her yerine eşit miktarda gelecek şekilde yayıyoruz. Beşamel sosu bilerek biraz daha kıvamını akışkan bıraktık ki fırında da pişeceği için. Üzerine rendelediğimiz kaşarlarımızı ekliyoruz. Ve ardından 200 derece önceden ısıtılmış fırında üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Fırından aldığımız yemeğimizi sıcağı çıkınca servise alıyoruz. Dilimleyip servis yapıyoruz. Görüntüsü çok güzel. Tadı da efsane. Ailede herkesin çok sevdiği bir yemek. Evet, sizin için tadım yapıyoruz. Deneyen, yiyen herkese afiyet şifa olsun.